Şöyle bir düşünelim. Bir sözleşme yaptığınızda bu sadece sizi ve karşı tarafı ilgilendirir, değil mi? Genelde evet. Ama ya o anlaşma imzası bile olmayan birini koruyabiliyorsa ya da bir başkasının yapacağı bir iş için garanti veriyorsa? İşte bugün tam da bu konuya, sözleşmelerin o görünmez kahramanlarına dalıyoruz. Bugünkü yol haritamız şöyle. Önce sözleşmelerin temel kuralına bakacağız. Sonra üçüncü kişi yararına yapılan sözleşmeleri, bunların eksik ve tam ayrımını, benzer kavramlardan farklarını konuşacağız. Ardından bir başkasının eylemini garanti etme konusuna geçip, en sonunda da bütün bunlar bizim için neden önemli sorusuna cevap arayacağız. Kısacası bir imzanın imza atmayanları nasıl etkileyebileceğine ve hukukun bu duruma bulduğu zekice çözümlere bakacağız. Peki, nereden başlayalım? Tabii ki en temelinden, yani sözleşme hukukunun adeta anayasası sayılan o sarsılmaz ilkesinden. Hukuk dilinde buna borç ilişkisinin nispilik ilkesi diyoruz ama gelin biz buna baloncuk kuralı diyelim. Şöyle düşünün, siz ve karşı taraf bir sözleşme imzaladığınızda ikinizin etrafında görünmez bir baloncuk oluşur. Kural olarak bu baloncuğun dışındaki hiç kimse bu anlaşmadan etkilenmez. Ne bir hak iddia edebilir, ne de üzerine bir borç alabilir. İşte tam da burada işler ilginçleşiyor. Peki o baloncuk özellikle dışarıdaki birini hedef alıyorsa? Yani bir sözleşme bilerek ve isteyerek üçüncü bir kişi için yapılıyorsa? İşte hukuk tam da bu özel durumlar için çok şık, çok kullanışlı çözümler bulmuş. Gelin ilkine birlikte bakalım. Evet, ilk çözümümüz bir sözleşmenin faydalarını o meşhur baloncuğun dışındaki birine, yani üçüncü bir kişiye yönlendirmek için tasarlanmış bir mekanizma. Bu sözleşme türü en basit tanımıyla şu demek. İki kişi bir araya geliyor ve diyorlar ki, bizim bu anlaşmamızdan doğacak faydayı sözleşmenin tamamen dışında olan üçüncü bir kişi alsın. Mesela diyelim ki çocuğunuz üniversite için başka bir şehirde okuyor. Siz de ev sahibiyle anlaşıp kirasını ödüyorsunuz. Bakın, sözleşmeyi siz ve ev sahibi yapıyorsunuz ama faydayı kim görüyor? Çocuğunuz. İşte bu üçüncü kişi yararına sözleşmedir. Şimdi bu senaryonun üç oyuncusu var. İlki, faydanın üçüncü kişiye gitmesini sağlayan taraf, yani bizim kira örneğimizdeki ebeveyn. Biz ona bu iyiliği organize eden kişi, yani vaat ettiren diyoruz. Hukuki olarak da kendisi alacaklı konumunda. İkinci oyuncumuz ise bu faydayı sunma sözünü veren taraf, yani vaat eden. Örneğimizdeki ev sahibi tam olarak bu role uyuyor. Yükümlülüğü üstlendiği için de kendisine borçlu diyoruz. Ve tabii ki sahnenin yıldızı, yani tüm bu anlaşmanın faydasını gören o üçüncü kişi, lehtar, yani yararlanan. Denklem çok basit aslında. Bir vaat ettiren var, bir vaat eden var ve bir de bu işten yararlanan lehtarımız var.
Şimdi işte tam da burada konunun en zekice, en ince noktasına geliyoruz. Çünkü bu sözleşmelerin hepsi o üçüncü kişiye, yani lehdara aynı gücü vermiyor. Peki asıl soru şu: kim, ne zaman borçlunun kapısını çalıp hakkımı istiyorum deme yetkisine sahip? İşte bu noktada karşımıza iki farklı kapı çıkıyor. Eksik lehdar sözleşmesi ve tam lehdar sözleşmesi. Eksik olan da lehtarın kapısı adeta kilitli. Yani kendisine sunulan faydayı kabul edebilir ama ver diye talep elemez. Bu güç sadece sözleşmeyi yaptıran kişide. Ama tam sözleşmede durum farklı. Orada lehtarın elinde sihirli bir anahtar var. Bu anahtarla kapıyı kendi açabilir, yani hakkını bizzat talep edebilir, hatta gerekirse dava bile açabilir. Az önceki yurt örneğini hatırlayalım. İşte o eksik sözleşme için biçilmiş kaftan. Neden? Çünkü öğrenci o odada kalacak olsa da yurdun asıl muhatabı kim? Parayı ödeyen ebeveyn. Dolayısıyla bir sorun çıkarsa yurt yönetimine hesap sorma hakkı da sadece ebeveynde oluyor. Öğrencinin kapısı hukuken kapalı. Peki o sihirli anahtar ne zaman verilir? İşte bu sigorta örneği tam sözleşmeyi harika tanım anlatıyor. Burada hem işverenin niyeti hem de işin doğası gereği çalışana o anahtar verilir. Çünkü bir kaza anında çalışanın doğrudan sigorta şirketinin kapısını çalabilmesi lazım. Düşünsenize, her yaralanan işçi patronunu arayıp lütfen benim için dava aç demek zorunda kalsaydı o sistem yürür müydü? Yürümezdi. Şimdi kulağa belki biraz temsil gibi, belki biraz alacağın devri gibi gelebilir bu anlattıklarımız ama aslında arada çok net farklar var. Gelin bu kavramları birbirine karıştırmamak için aradaki çizgiyi net bir şekilde çizelim. Bakın, aradaki en temel, en kritik fark şu. Üçüncü kişi yararına sözleşmede lehdar için sıfırdan yepyeni bir hak yaratılıyor. Temsilde ise yeni bir hak yok, temsilci sadece başkasının adına hareket eden bir elçi gibidir. Alacağın devrinde de yeni bir hak yok. Ortada zaten var olan bir hak var ve bu hak sadece bir cepten diğerine geçiyor. Yani kilit soru şu: yeni bir hak doğuyor mu, doğmuyor mu? İşte bütün mesele bu. Şimdiye kadar birine fayda sağlamaktan bahsettik. Gelin şimdi rotayı tamamen farklı bir yöne çevirelim ve sözleşmelerin üçüncü kişileri dahil etmesinin ikinci büyük yoluna bakalım. Bu defa konumuz bir fayda sağlamak değil, bir sonucu garanti etmek. Buradaki durum bambaşka. Burada birine bir iyilik yapmıyoruz. Burada birine diyoruz ki, merak etme, o üçüncü kişi, mesela ünlü bir sanatçı, senin için o konseri verecek veya o inşaat şirketi o binayı zamanında bitirecek. Eğer yapmazsa bunun sorumluluğu bende, senin zararını ben karşılayacağım. Bakın, bu bir garanti sözleşmesi.
Bu mekanizmanın iki altın kuralı var. Bunu aklımızdan çıkarmayalım. Bir, o eylemi yapması beklenen üçüncü kişinin, yani sanatçının ya da şirketin hiçbir yasal zorunluluğu yok. İster yapar ister yapmaz tamamen özgür. İki, garantiyi veren kişinin borcu o işi zorla yaptırmak değil. Onun tek bir borcu var. Eğer o iş yapılmazsa ortaya çıkan zararı ödemek. Yani bu bir sonuç garantisi değil, bir tazminat garantisi. Peki, tüm bu anlattıklarımız sadece hukuk fakültelerinde konuşulan soyut teoriler mi? Kesinlikle hayır. Aslında bu mekanizmalar farkında bile olmadan günlük hayatımızın ve ticaretin tam da merkezinde yer alıyor. Şöyle bir düşünün, bir hayat sigortası poliçesi yaptırdığınızda ne olur? Aslında sevdikleriniz için onların doğrudan sigorta şirketinden hak talep edebileceği kusursuz bir tam üçüncü kişi yararına sözleşme yapmış olursunuz. Ya da büyük bir inşaat ihalesindeki banka teminat mektubu, o da bir bankanın müteahhidin işi bitireceğini garanti ettiği klasik bir üçüncü kişinin fiilini üstlenme sözleşmesidir. Gördüğünüz gibi bu hukuki araçlar hem kişisel hayatımıza hem de ticarete güvenlik ve öngörülebilirlik katıyor. Sonuçta ne görüyoruz? Hukuk, o başta bahsettiğimiz özel baloncuğun dışına çıkabiliyor. Bu akıllıca tasarlanmış araçlar sayesinde sözleşmeler üçüncü kişileri de denkleme dahil edebiliyor. Böylece sevdiklerimizi koruyabiliyor, büyük ticari riskleri yönetebiliyor ve çok daha geniş güven ağları örebiliyoruz. Kısacası atılan tek bir imza bazen imza atanların çok ötesinde bambaşka hayatlara dokunan güçlü bir etki yaratabiliyor.